Onunkisi bir cumhuriyet hikayesi. Tunceli'nin Nazımiye ilçesinde büyüyen küçük çocuğun, Cumhuriyetin şefkatli ellerinde büyük bir devlet adamına dönüşmesinin hikayesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarını örnek alarak yaşamını memlekete adayan bir insanın hikayesi. Siyasi tartışmaların vazgeçilmez galibi olarak tanıdı onu halk kitleleri.
Sürpriz bir istifa haberi daha geldi.
Nazımiyeli öğrenci Kemal gibi Cumhuriyet Halk Partili Kemal Kılıçdaroğlu da dersine iyi çalışıyor, siyasi rakiplerini canlı yayınlarda suspus ediyordu.
doksan beş milyon dolarlığın tartışmasını yapalım.
İstediğiniz kadar konuşun, elimden kurtulamayacaksınız.
Halkın cüzdanına gözünü dikenlere meydan okurken bilgisine, azmine, milletin gücüne güvendi.
Recep Bey'e soruyorum, istifa edecek misin?
Hepimiz için hesap sordu.
Devlet gençlere karşı tefecilik yapmaz.
Görevden hiç kaçmadı. Emanet bildiği Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlık koltuğunun hakkını verebilmek, milletin sesi olabilmek, ayrıştırmak değil, birleştirmek için canını dişine taktı. En çok o eleştirildi, vazgeçmedi. Hedef gösterildi, vazgeçmedi. Canına kastettiler, vazgeçmedi. O, adalete inandı, birimiz için adalet yoksa hiçbirimiz için yoktur diyerek yollara düştü. Ankara'dan İstanbul'a yirmi beş gün boyunca dört yüz elli kilometre yolu hepimiz için yürüdü. O, Türkiye'nin birliğine inandı. Bizi bölmek için farklılıklarımızı sömürenlere isyan etti. Helalleşme çağrısıyla birlikte Türkiye olduğumuzu, birlikten kuvvet doğduğunu gösterdi. O, takım çalışmasına inandı. Doğru takımları kurarak büyükşehir belediyelerindeki iktidar saltanatına son verdi. O, çok sesliliğe inandı. Büyük bir nezaket ve kararlılıkla bundan tam bir yıl önce muhalefet partilerini büyük bir Türkiye ittifakı altında birleştirirken umudun ışığını yaktı. O, Bay Kemal. O, tevazunun, azmin, kararlılığın, çalışkanlığın sesi. O, sizin sesiniz. O, umudun sesi. O, Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi millet için geliyor. Değişim için geliyor. Yaralarımızı sarmak, ikinci yüzyılında Türkiye'yi yeniden ayağa kaldırmak için geliyor. Kaldır başını Türkiye. Önümüz aydınlık. Birlikte kuracağız bu ülkeyi. Birlikte güldüreceğiz çocukları. Birlikte değiştireceğiz makus talihimizi. Hak ettiğin gelecek geliyor. Bay Kemal geliyor.
Doğrul milletim, asla başını eğme. Başlıyoruz.